Önüme mi alayım onları? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü daha çok yeniyiz. Henüz 7 tane abonemiz var. Evet. Öğütme her şeydir.
Wow.
Öğütmeyi önemseyin. Türk kahvesi tüm dünyada Turkish Coffee olarak adlandırılır. Bu da bizim için bir övünme vesilesi olabilir. Bir arkadaşım, bu işlere çok yabancı bir arkadaşım, bütün olarak suya attığını duymuştum. Fıkra değil, gerçek. Yani bütün olarak suya atıp beklemiş. Sonrasında sonucu sordum.
Bak ne oldu şimdi?
<laughs> Ya bırak be. <laughs> Hadi tamam mıyız? Herkese selam. Kahveambarı.com YouTube kanalına hoş geldiniz diyelim. YouTube kanalımız henüz çok yeni. Aslına bakarsanız kahveambarı.com kendi alanında kurulmuş, kahve üzerine kurulmuş ilk e-ticaret sitesi diyebilirim. 2012 senesinde kurmuştuk. İlk satışlarımızı da 2013 yılında başladık ama o zaman Türkiye'de e-ticaret kültürü çok olmadığı için fazla ilgilenemiyorduk. Şimdi biraz daha öncelemeye başladık. 2019'dan beri daha yoğun bir şekilde kahveambarı.com'la ilgileniyoruz. Farklı marketplace'lerde zaten mağazamızı görebilirsiniz. Son aşamamızda da bu stüdyoyu kurduk. Kahveye ilgi duyanlar, yeni başlayanlar ya da kendisini geliştirmek isteyenlerle ilgili bir takım yayınlar yapacağız. Bunlar kahve üzerine deneyimler olacak. Sizinle paylaşacağız. Farklı demleme ekipmanları, farklı reçeteler, aynı zamanda kavurmamıza, fresh roast'umuza da tanıklık edeceksiniz. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü daha çok yeniyiz. Henüz 7 tane abonemiz var. Dolayısıyla katılımlarınızı bekliyoruz. İlk videomuzun ne olacağı konusunda tabii ki biraz sancılı bir dönemdi. İlke başlamak her zaman çok zordur. Ama şunu düşündüm. Kahve demlemenin mantığını anlatmak istedim size ve bunda da ilk parametre öğütme olarak düşünüyorum. Burada yapmayı istediğimiz şey aslına bakarsanız kahvenin çok geniş ve karmaşık bir süreci var. Ta ki yetişmesinden fincana akana kadar. Fazla teknik konulara girip sıkmak istemeyeceğim. Dolayısıyla çok basite indirgeyerek anlatmaya çalışacağım. Özellikle işe yeni başlayanlar, kahveyle yeni ilgilenenlerin çok rahat anlayabileceği seviyeye indirgemeye çalışacağım. Dolayısıyla bugün ilk yayınımızı kahve demlemenin mantığı üzerine oluşturmak istiyorum ve buradaki ilk kriter söylediğim gibi öğütme olduğunu düşünüyoruz. Kahve demlemek şu şekilde örnekleyebiliriz. Elimizde bir madde var, kahve, ve ikinci madde çözücü olan su. Yani çözünen kahve, kahve çekirdeği, öğütülmüş kahve çekirdeği, çözücü de su. Ve bunları bir araya getirdiğimizde, ki bunların da arasında farklı parametreler var, ısı gibi ve miktar gibi sonucu etki eden şeyler. Bu ikisini bir araya getirdiğimizde elde ettiğimiz, yani içtiğimiz şey çözelti olan kahve. Dolayısıyla öğütme metodu, öğütme kalınlıkları burada önem arz ediyor. Bunlardan biraz bahsediyor olacağım. Her ekipmanın kendine göre farklı öğütme metodları var.
Çünkü her ekipmanın farklı bir demlenme metodu var. Burada temel olarak dörde ayırmayı düşündüm. En kalından en inceye. En solda çok kalın, hatta en kalınlarından bir tanesi olan French Press. Hemen yanında auto drip dediğimiz, yani filtre kahve makinesi olarak tanımlayabileceğimiz bir öğütme metodu var. Üçüncü tarafta espresso ve son tarafta ve en ince öğütme metodu olan Türk kahvesi, neredeyse pudra kıvamında. Peki neden kahve öğütüyoruz? Bunu anlatıyor olacağım size. Bahsettiğim gibi çözünen kahve ve çözücü su arasındaki bir ilişkiden kaynaklanıyor bu. Kahveyi bir arkadaşım, bu işlere çok yabancı bir arkadaşım, bütün olarak suya attığını duymuştum. Fıkra değil, gerçek. Yani bütün olarak suya atıp beklemiş. Sonrasında sonucu sordum. Tuhaf bir içecek dedi.
Bak ne oldu şimdi?
Tabii ki bütün olarak kahveden bir şey elde edemeyeceğimizi birçoğunuz biliyorsunuzdur. Kahveyi parçalıyoruz çünkü amacımız içerisindeki aromaları ve tadı dışarı çıkartmak. Ne ile? Su ile. Genelde bu sıcak bir suyla olur. Yani sıcak suyun kahve üzerindeki çözücü etkisiyle beraber kahveden çeşitli aromalarını almak istiyoruz. Öğütme tam da bu noktada devreye giriyor. Bir diğer parametre de bahsettiğim gibi öğütme ve sudan sonra gelen zaman ve sıcaklık ilişkisi. Bu da elde ettiğimiz kahveye önem arz eden etkenlerden bir tanesi. French Press mesela neden çok kalınken Türk kahvesi neden çok ince? Bununla ilgili de biraz bilgi verebilirim. Türk kahvesini biz pudra gibi öğütüp ve soğuk suyla buluşturduktan sonra pişirerek içerisindeki aromaları ve tatları almayı hedefliyoruz. Dünyada soğuktan sıcağa giden tek kahve yapma metodudur Türk kahvesi ve Türk kahvesi tüm dünyada Turkish Coffee olarak adlandırılır. Bu da bizim için bir övünme vesilesi olabilir. Yani ülkeyle anılan tek kahve Türk kahvesidir. Yani bir Çinli de Turkish Coffee der, bir İtalyan da Turkish Coffee der. Nevi şahsına münhasır bir hazırlanma metodu var. Bunları da diğer programlarda zaten değiniyor olacağız. Diğer tarafta en kalında ise French Press var. French Press çok kalın bir öğütme metodu. Bunun sebebi suyun içerisine daldırılarak, yani infüzyon diyebileceğimiz bir sistemle suda bekletilerek içerisindeki aromaları ve tatları alma isteğimiz. Suyla ilişkisi yaklaşık 4 dakika boyunca sürdüğü için partiküllerin daha kalın olması lazım. Çok daha ince olursa istenmeyen farklı tatlar, daha doğrusu acı tatları dışarı çıkarabiliriz. Şimdi bir iki deneme yapalım doğrusunu ve yanlışını görmek için. Öğütmenin doğru olmadığı noktada nelere mal olduğunu birlikte bakalım. Bunun için basit bir yöntemle hemen size göstermek istiyorum. V6 üzerinde deneyelim. Şeffaf dripper'ı kullanacağım. Böylelikle akışın yavaş ya da hızlı olduğunu ya da elde ettiğimiz kahvenin nasıl bir kahve olduğunu görmenizi istiyorum.
Öğütme metodunun bir diğer önemi de tabii ki süreye, yani demlenme süresine olan etkisi. V60'te örnekleyeceğiz ama az sonra espresso makinesinde çok daha net görüyor olabileceksiniz. Şimdi burada yanlış bir öğütme metodu var. Yani olması gerektiğinden daha ince. Bu kahvemizi eklemiş olalım. Ve birlikte suyla buluştuğunda nasıl bir akış olacak buna bakıyor olacağız. Bu görece biraz daha doğru ve bu da tekrar olması gerektiğinden daha kalın. Yani aslına bakarsanız yanlış bir öğütme metodu. Demlemenin mantığı şu: suyu kahvenin içerisinden geçireceğiz ve bir içecek elde edeceğiz. Ama bu kaç saniye sürmesi lazım? Ne kadar sürede elde etmemiz lazım? Bu tamamıyla konumuz olan öğütme ile ilgili. Öğütmenin inceliği ve kalınlığı ile ilgili. Şimdi başlayalım isterseniz. Burada yaklaşık 96 derecelik bir suyumuz var. Olması gerektiğinden daha ince öğüttüğümüzü düşünelim V6 için. Bu arada bu bir demleme öğretisi değil. Sadece dediğim gibi öğütmenin faktörünü görmeniz için sıralanmış, basitçe modellenmiş bir sistem. Burada çok ince olan bir öğütme var. Gördüğünüz gibi su kahveyle buluştu ama mesela hala hiçbir tepkisi yok. Normalde şu anda akıyor olması lazım ve burada bir havuz oluşturdu. Birazcık şu anda suyun etkisiyle bir akma var. Ama bu doğru bir hız değil. Şu anda olması gerektiği gibi bir öğütme metodunu suyla buluşturuyorum. Tekrar ediyorum, bunları zaten Türk kahvesi olsun, French press olsun, Hario V6 olsun ya da espresso makinesinde teker teker önümüzdeki bölümlerde ele alacağız. Bunu sadece öğütmenin kahve üzerindeki etkisini görmenizi istiyorum. Ve şimdi burada da daha kalın bir öğütme var. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı bir akış var. Damla damla, daha stabil ve çok daha hızlı. Bu aynı zamanda demleme süremizi de belirtiyor. Yani burada anlatmak istediğim şey şu. Her demleme metodunun kendisine göre bir gramajı, kendisine göre bir öğütme metodu ve optimum bir demlenme süresi var. Demlenme süresini etkileyen en büyük etken de gördüğünüz üzere öğütmenizin metodu. Öğütme bu yüzden çok önemli. Kahvenizde istediğiniz tatları almanızı sağlayacak şey olan doğru öğütme. Doğru öğütmenin önemini çekmek istedik bu videomuzda. Az sonra şimdi espresso'da yanlışı ve doğruyu test ediyor olacağız. Orada biraz daha net görüyor olacaksınız.
Peki yavaş aktığında, yani çok ince bir öğütmede neler gerçekleşiyor? Su kahve içerisinde bir etki oluşturuyor. Direkt aşağı inemediği için ya da istenilen seviyede inemediği için kahveyle olan ilişkisi daha uzun sürüyor. Daha uzun sürdükçe de istemediğimiz acı tatları ya da farklı aromaları alıyoruz ve kötü bir kahve elde ediyoruz. Doğru demleme noktasında ulaşmak istediğimiz demleme süresine ulaşabiliriz ve istediğimiz tatları elde edebiliriz. Daha kalın bir öğütmede ise su çok daha fazla kahvenin içerisinden hızlıca geçip kurtulabileceği için kahvede almak istediğimiz aromaları ve tatları alamadan direkt aşağı iniyor olacak. Yani hızlı bir özütlenme olacak ya da ekstraksiyon dediğimiz bir tanımlama. Bunu bu şekilde gösterelim ve espresso akışına geçiyor olalım. Evet, bölümümüzde kahve öğütme metotlarından bahsettik. Çünkü kahvenin demleme aşamasında çok önemli bir parametre. Az önce doğru öğütme ve yanlış öğütme üzerinde V6 üzerinde bir modelleme yaptık. Ama burada espresso makinesinde bu sonucu çok daha çarpıcı bir şekilde göreceğiz. Elimde şu anda doğru porsiyonlanmış yaklaşık 16-17 gramlık bir kahve var. Fakat olması gerektiğinden daha ince öğütülmüş bir kahve var. Portafiltremize takacağız ve sonuca bakacağız. Evet, şu anda normalde kahvemizin geliyor olması lazım ama gelemiyor. Çünkü içerideki sıcak ve basınçlı su oluşturduğumuz düz zemini delip aşağı geçemiyor. Çünkü partiküller olması gerektiğinden çok daha fazla ince ve orada çok daha katı bir yüzey oluştururlar. Kahve onu demleyip aşağı inemiyor. Artık bu saatten sonra inmiş olsa bile yanık bir şekilde inecek. Evet, damla damla gelmeye başladı. Az sonra espressonun tepesindeki o yanık durumu görüyor olacaksınız. Buna over extraction, yani fazla çözünme, olması gerektiğinden çok daha fazla çözünme diyoruz ve kahvenin içerisindeki istemediğimiz acı tatları ortaya çıkartan bir sonuç. Burada öğütme metodunda işte kalibrasyon ayarımızı bir miktar daha kalınlaştırarak doğru sonucu elde edebiliriz. Deneme yanılmayla, yani kahvenin akışını takip ederek yapabiliyoruz. Şu anda bize söylenen şey kahvemizi bir miktar daha kalınlaştırıyor olmamız. Şimdi de under extraction dediğimiz şeyi yaşıyor olacağız. Yani öğütmede olması gerektiğinden daha kalın öğüttüğümüz bir senaryo. Burada kahve gereği gibi demlenmeden hızlıca aşağı inecek ve yine almak istediğimiz tatları alamadığımızı göreceğiz. Bakın, az önce hiç gelmeyen ya da zorla gelen kahve şu anda çok hızlı bir şekilde iniyor ve çok düzgün bir şekilde demlenmiyor. Bu çok yanlış bir espresso akışı. Aslında şu anda gördüğünüz şey espresso üzerinden görüyorsunuz ama bunu her kahve demleme metodunda bu gerçekliği düşünebilirsiniz. Yani aynı şeyi Chemex'te de yaşayabilirsiniz. V60'te de yaşayabilirsiniz. Hatta Türk kahvesinde de yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla doğru öğütme metodunu yakalamak bu yüzden çok önemli. Bize optimum tatları verecek şey olan çok önemli bir kriter. Şimdi ise olması gerektiği gibi olan espressoyu elde etmeye çalışacağız.
Nihayetinde doğru porsiyonlanmış ve doğru öğütülmüş kahvenin örneğini yaşayacağız. Diğer ikisinde olduğu gibi portafiltremizi takıyoruz ve tuşumuza basıyoruz. Evet. Tam olarak espressoda akış bu yönde olmalı. İp gibi ya da amiyane tabirle fare kuyruğu dediğimiz bir ölçüde geliyor olması lazım. Şu anda espressomuz süre olarak da 22 saniye, 23 saniye, 24 saniye, 25, 30, 25 ila 30 saniye doğru bir akış süresi ve kesiyoruz. Şu anda doğru öğütülmüş, doğru porsiyonlanmış ve gerçekten görüntü olarak da perfect diyebileceğimiz bir espresso ile karşı karşıyayız. Evet. Öğütme her şeydir.
Wow.
Öğütmeyi önemseyin. Evet, ilk yayınımızda kanalımızda kahve demlemenin mantığı üzerine biraz anlatmak istedik ve bunun da en önemli kriteri olan öğütme üzerinden biraz konuştuk. Dilimiz döndüğünce örnekler yapmaya çalıştık. Aslına bakarsınız dikkatinizi çekmek istediğimiz şey öğütmenin faktörü, öğütmenin demleme olan etkisini size anlatmak ve bir farkındalık yaratmaktı. Tabii ki kendi deneyimlerinizi, kendi öğütme metotlarınızı, kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Önemli olan optimum dereceleri bulmak ve ondan sonrasında istediğiniz kahvenin yumuşaklığını ya da sertliğini öğütme metodunuzu küçük oynamalarla değiştirerek elde edebilirsiniz. Biz burada doğru ve yanlışı göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım işe yaramıştır. Bu arada bu tabii hızlı bir geçiş oldu. Çok detaya girmeden biraz üzerinden bahsederek geçtik ama kanalımıza abone olun ve bizi takip etmeyi unutmayın. Çünkü her kahve demleme metodunu tek tek ele alacağız ve ele aldığımız kahve demleme metodunda mutlaka öğütmeyi ve öğütmenin kahve demlerkenki etkisini bahsediyor olacağız. Bu sadece bir giriş olmuş olsun ve diğer yayınlarımıza bir ipucu olmuş olsun. Umarım birlikte güzel kahve üzerine deneyimler elde edebiliriz ve bunu sizle paylaşabiliriz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 7 abonemiz var. Umarım 8 olmuştur şu an. Bizi takip etmeyi unutmayın. Mutlaka kanalımıza abone olun. Çünkü ilerleyen safhalarda daha zengin içerikler ve çok daha değişik içerikler yapmayı planlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.